Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar oyuna Talon geldi. Yeni çekebiliyorum videosunu. İlk oyunum olacak arkadaşlar bu. Pardon, ikinci oyunum olacak.
Of, yine mi bıçak kaybettim?
İlk oyunda e, midde oynadım.
Bu sefer kime saplandı acaba?
Mid gelmişti. Ormanda daha güçlü bence. Bu hero ormancı arkadaşlar. Mid olarak çıktı ama ormana dönüştü rework'le. E, rework halini hiç oynamadım. Wild Rift'te ilk kez oynayacağım arkadaşlar. Hero'dan size bahsedeceğim.
Bana ters gitme.
O yüzden videoya başlamadan bir like ve yorumunuzu alırım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu video özel. Ayrıyetten A F K'mız mı var orada?
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Umarım gelir o ya. Ee, W skill ile başladım arkadaşlar. İlk W fullüyoruz bu arada Hero'da.
Asla taviz vermem.
Ee, sonra Q fullüyoruz. Bu hataya düşmeyin. Yani ilk Q fulllemeyin. Size önerim, tavsiyem.
Çeliğin tadına bak.
W fulleniyor Hero'da. Anlatacağım arkadaşlar Hero'nun skill'lerinden. Pasifinden bahsedeceğiz.
Buradan sağ çıkamazlar.
Ee, kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada shorts videoları atıyorum kanala.
Acınası.
Onlara da göz atmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğlenceli videolar paylaşıyoruz. Şimdi ilk kan geldi. Çok güzel abi. Şaşırdık mı? Hayır. Evet, Hero ormanda çok mobil arkadaşlar.
Sadece aptallar onun için can verir.
Çünkü ormanda çok duvar var. Ve duvarların üstünden atlıyor Hero'muz.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Öncelikle pasifinden bahsedeceğim. Hero e, rakip hedeflere vurdukça arkadaşlar tam, e, bir ağır yara yükü biriktiriyor, tamam mı?
Bıçak sırtı.
Sanıyorum üç skill'de, üç düz vuruşta veya skill'de e, bir ağır yara yükü üstünde ağır yara yükü çıkan rakiplere vurduğumuzda e, kanama hasarı veriyor rakiplere.
Çocuk oyuncağı. Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Şuraya atlarım. Oyna bakayım. Twitch focus oğlum, Twitch. İkisi de flash attı. Güzel. İki tane flash aldık, tertemiz. İlk gengimizde iki flash. Ya bu hero'yla gank çalıştırmak kolay değil. Case'ler bu arada çok iyi. Ee, bu hero'yla gank atmak zor arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Günlere sadık olduğun
Çünkü tek slow'u var sadece. Ve hasarı hani itemle çoğalacağı için rahatlıkla kaçabilirler hero'dan. Pasifimiz bahsettiğim şekilde Q skill'e iki formu var arkadaşlar Q'nun.
bana ters gitme.
Hem yakından vuruyor, tamam mı? Q bıçaklıyor rakibi elindeki hançerle. Ee, yakından atarsanız, yakın dövüş atarsanız Q'yu kritik vuruyor. Yani daha fazla vuruyor.
Uzaktan atarsanız hasarı düşüyor ama atılıyor rakibine.
Hadi bu işi bitirelim.
Anladınız mı olayı?
Çocuk oyuncağı.
Yani yakından hasarınız yetmeyecekse yakından Q atmanız daha değerli. Ama rakibi yakalayamayacaksanız Q'yu adam hani kaçıyor diye atabilirsiniz. Ya da yanına ışınlanmak için. Işınlanma demeyelim de atlamak için. Yani bir mesafe kat ediyor çünkü hedefe Q.
Bıçak sırtında.
Ama hasarı düşüyor bu uzakçı Q'yu kullandığımızda. W hançerleri yolluyor arkadaşlar. Shuriken mi hançer mi artık neyse, shuriken muhtemelen. Shuriken'i yolluyor. Bumerang gibi geri dönüyor size ve rakibi hasarla birlikte, alan hasarıyla birlikte slow da atıyor arkadaşlar eğer rakip hedefe değerse.
Kimlere sadık olduğun umurumda değil.
Ee, E zaten duvarlardan atlıyor biliyorsunuz. Bak kırmızı yandığı için atlayamıyorum mesela. Bunun belli bir süresi var. Belli bir süresi geçtikten sonra atlayabiliyorsunuz. O yüzden atladığınız duvara dikkat edin. Zaten kırmızıyla gösteriyor atlayamazsın diye.
Buradan sağ çıkamazlar.
Bir de atlamak için duvarın dibine girmek gerekiyor. Ona da özen gösterin, dikkat edin arkadaşlarım.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Ee, ultim en önemli olayı Hero'nun ultisi arkadaşlar. Ulti, e, ultiye bastığımızda Hero görünmez oluyor ve hareket hızı kazanıyor, tamam mı?
Sadece aptallar onur için can verir.
Ve etrafına bir bıçak açıyor abi. Bu bıçaklar kapandığında belli bir süresi var.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Rakibe değdirirseniz o bıçaklara muazzam bir hasara ulaşıyor Hero'muz. Ve Hero'nun kombosu ulti Q W gibi düşünebilirsiniz.
Asla taviz vermem.
Ama ultideki bıçakları, işte shurikenleri rakibe değdirin bak. Yasuo gel bakalım babana. Şöyle bir W atacağım. Bak orada duvar açtı. Yat lan aşağı. Ultileri değdiremedim bu arada.
Sağ çıkamazlar.
Flash attı ultime. Çocuk çok iyi oynadı aslında ama benim de flash'ım var. Takip edip kestim.
Bıçaklarım kalbine giden yolu er geç bulacak.
Ee, ulti hasarımı değdiremedim bu arada adama. Gördünüz mü orada bilmiyorum arkadaşlar ama ulti dodge'lanabiliyor Hero'nun ulti hasarı.
Bana ters gitme.
O yüzden doğru yere gitmeniz lazım. Rakibin nereye koşacağını hesap etmeniz gerekiyor biraz ulti kullanımında. Talon zorluk seviyesi çok yüksek bir şampiyondan bahsediyoruz arkadaşlar. Elimizde harbiden zorluk seviyesi yüksek bir şampiyon var. Ben de sanki Hero'yu böyle yıllardır oynuyormuş gibi bir hakimiyette oynuyorum.
Kimlere sadık olduğun umurumda değil.
İlginçtir arkadaşlar. Ya bu tarz assassinlere çok meyilliyim oyun tarzı olarak. Bunu fark etmişsinizdir. Main'imiz assassin zaten arkadaşlar.
Çocuk oyuncağı.
O yüzden bu tür hero'lara hakimiyetim var harbiden. Nacizane size e, bilgilendirme e, yapmaya çalışıyorum.
Bıçak sırtında.
Oraya yardıma gideceğim mecbur. Top lane'im öldü. Bak Herald'a başlıyorum. Rakip mid beni darlıyor. Top lane'im ölüyor. İnanılmaz ya.
Acınası.
Beni şu an çok yavaşlattılar. Ejder'e gitsem Ejder'de de rakip ormancı var.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Oraya üst baskınını atmış. Bot lane'i kaybetmişler. Takım ağır int. Bu takımda nasıl çalıştıracağız Talon'u hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şunu kesemez miyim? Bak ona atlayacağım, ileride bana atacak.
Asla taviz vermem.
Gelin abi şunları keselim. Bunlar ne yapıyor oğlum bizim ormanda ya?
Kılıcımı kemikleriyle bileceğim.
Alo. Sen hayırdır lan? Yat oğlum aşağı. Şöyle bir şöyle bir sıyrılayım senden.
Sadece aptallar onur için can verir.
Ee, sürekli hasarlara karşı biraz zayıf kalabilir Talon arkadaşlar.
Bıçaklarım kalbi yürüden yolu er ya da geç bulacak.
İlerleden oradan çıktım. Kırılgan Hero'yu kesip çıkacaksın. Bu Hero'nun olayı bu.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Assassin tek atıp birine çıkman lazım fight'tan.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Çıkamazsam patladım. Of. Çok iyi dodge'ladım be. E'ye attığım sırada ulti atıyordu bana. Ulti atacağını hissettim. Ultisi diğer hedeflere gitti de ben de duvardan zıplamış oldum tertemiz.
Bileğin tadına var.
Şu Herald'ı yılanlayabilir miyim lütfen? Please. Bak göz çıktığında arkaya vurun arkadaşlar Herald'ın. Ee, bak göz çıktı.
Bıçak sırtında.
Çat bin iki yüz gördünüz mü? Bu göz muhabbeti sırtta çıkıyor. Arkadan vurduğunuzda ama bu belli bir sürede çıkıyor tabi.
Kılıcımı kemikleriyle bileceğim.
Önden vurup arkaya döneceksin çıktığında göz. üç üç vuruşa bir çıkıyor sanırım ya.
Sadece aptallar onur için can verir.
üç tane ön tarafına vuruyorsun Hero'nun. Şey Hero'nun diyorum ya, Herald'ın. Ee, ilk kuleyi yaptım. Oo yok lan, ilk kuleyi aldılar mı? Ona dikkat etmedim. İlk kuleyi onlar mı aldı ben mi aldım arkadaşlar, göremedim.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
İlk kuleyi gold'unu alamadıysam harbiden yazık lan bizim bot lane'e. Orma... Hem kuleyi verdiler hem Herald'ı verdiler. Abi takım çok ezildi ama ya. Bu takım da böyle oynanmaz ki Talon. Geldim oraya.
Kimlere sadık olduğum,
Şunu kessem.
çeliğin
Oha oğlum. Hayır, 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 hayır. Şurada. Of ölmedim. Öleceğim sandım bir an var ya. Bak F F veriyorlar ya. Abi. Oynayın şu oyunu. Taşıyacağız baba. Sakin olun.
buradan sağ çıkamazlar.
Oynayın. Farm yapın. Arkadaşlar Hero mekanik bir şampiyon abi. Talon'u çalıştırmak kolay değil şimdi. Bir de tecrübemiz de yok Hero'yla. Bakalım. Oraya bir oyun denesem.
Asla taviz vermem.
Ya da oğlum aşağı. O Twitch'e de keselim. Twitch'e gelin. Twitch'e gelin. O Twitch'i kesmek istiyorum arkadaşlar.
Kaçınız.
Bu canla kesebilir miyim? Bence keserim. Gerçi iki K gold'um var ama şuradan erik yiyelim. Gel bakalım Twitch bir limit test.
Bıçak sırtında.
Yat lan aşağı. Güzel güzel. Hasar iyi. Shutdown aldım Twitch'ten. Fareyi kestik moruk. Temiz oyun. Oğlum hero sağlam düşüyor ha kombosu.
İsimsizler mezarlığında bir ceset daha.
Kırılgan hero'ların hard counter'ı arkadaşlar. Talon'a Zhonya lazım. Talon'un hard counter'ı Zhonya. Şimdi e, tahsildar çekeceğim. Üçüncü item, tamam mı arkadaşlar? Bak yo mu? Draktharr, sonra tahsildar. Ondan sonra bakacağız rakibe göre. E, şu slow veren Serylda itemi bayağı işe yarıyor bu hero'da.
Asla taviz ver.
Oyna bakayım.
Çeliğin tadına bak.
Of. Güzel hasar atıyorum. Yat lan aşağı. Unstoppable verdi. Dakika. Dakika on. beş kilo olduk.
Bana ters gitme.
Takım intliyor ama biz direniyoruz gibi. Bakacağız. İyi durumdayım. Bunu kullanabilirsem şunun pasifini bir alayım. Güzel. Flash'ını da aldık. Tertemiz. Şu an şimdi Talon'un hasarını kestiremiyor rakipler anladığım kadarıyla arkadaşlar.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Pek. E, haliyle yeni hero. Alışırlar. Aa lan orada iki kill var lan. Geliyorum. Çok iyi. Güzel oyun. Burada
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Yasuo damage yemiyor ki. La sen hayırdır oğlum benim üstüme koşuyorsun ya. Sinir oldum çocuğa. <laughs> One shot koyup çıkacağım, haberi yok ya çocuğun.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Bak yakından kritik Q inanılmaz hasar vuruyor arkadaşlar. İlk W fulllememin sebebine de geleyim. Ee, W alan hasarı veriyor arkadaşlar. Art, hem e, daha hızlı gold kasabiliyorsunuz hem fightlarda daha çok iş yapıyor.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Q tek hedefe vuruyor. O yüzden böyle şampiyonlarda tek hedef skill e, fullenmez ilk. Ama e, güzel bir son vuruşu var Q'nun bana göre. Q ile kill kaçırmak çok zor gibi bir şey ya. O yüzden bu hero ile kill kaçırmam diye düşünüyorum. Aha. Twitch, Twitch, Twitch focus. Yat oğlum aşağı. Hayır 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 hayır.
Buradan sağ çıkamazlar.
Oğlum bunlar ne koyuyor böyle hasar?
Çocuk oyuncağı.
Riven Mechanics. Gel babana.
Baba bu Talon'u ben yıllardır oynuyorum gibi hissediyorum şu anda. Neden böyle arkadaşlar sizce?
Bıçak sırtında.
Kes bunu, kes bunu, kes bunu. Oy, bende mi kaldı kill? Evet. Tahsiller item'ımda kaldı bu arada kill arkadaşlar.
Bıçaklarım kalbine giden yolu er ya da geç bulacak.
Çaktırmayın. Orada kill'i kaçırıyorduk yoksa. Şu ejderi hemen almam lazım yoksa rakip ejder ruhuna gidebilir arkadaşlar.
Asla taviz vermem.
Üçüncü yani ne olur ne olmaz baba alalım çıkalım. Ah lan orada iki kill var. Orada olsam var ya.
Acınası.
Neyse ejderi alalım biz. Ejderi kes. Şunu keser miyim?
Sadece aptallar onur için can verir.
İrelia da çok dayanıklı duruyor. İrelia'yı birebir de alabilir miyim bilmiyorum şu an arkadaşlar. Hero'nun hasarına o kadar şimdi hakim olmadığımız için kestiremiyorum hasarımı.
Çeliğin tadına bak.
İrelia da iyi durumda gibi görünüyor.
Bana ters gitme.
Mesela Yasuo'yu birebir de kesmem çok zor bu hero'yla. Ama deneyeceğim. Tank biraz o da. Oha oğlum direkt ulti attı bu bana. Bak flash attı. Duvardan geçemiyorum. Neyse kaç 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 kaç. Orada üç kişiler miydi onlar?
Sadece aptallar onur için can verir.
Şurada base'imizi atalım abi. Shutdown vermeye hiç hevesim yok. Aha. Yat ulan aşağı. Oğlum bu stun niye bitmedi? Ölmeyeyim sakın ölmeyeyim. Güzel. Oo beni kovalıyorlar. Aha Riven.
Buradan çıkamam.
Hayır. Hayır. <laughs> Bu hero ne oğlum böyle? Base'e kadar uçtum lan.
İsimsizler mezarlığında bir ceset daha.
Duvarlardan. Oğlum hero çok mobil ormanda. Bu hero aşırı mobil arkadaşlar Wild Rift'e göre.
Kimlere sadık olduğun umurumda değil.
Bu ne oğlum? Bu hero bir tık haksız rekabet diyebilir miyiz peki?
Benim en sevdiğim kılıç.
Talon mekanikleri arkadaşlar, bu, bu videoyu bak böyle Talon oyuncusu göremezsiniz abi bu kadar erken safhada.
Bana ters gitme.
O yüzden dikkatli izleyin. Ah lan yetişemedim ona. Devam devam devam. Slow atacağım. Devam devam. Biri tanklasın şurayı. Flank'ten kapatıyorum. Yatından aşağı.
Asla taviz vermem.
Çat. Baba bu hero ne böyle? Çok güçlü oğlum bu çar. Harbiden sevdim arkadaşlar hero'yu. Yeni mi yenimiz Talon mu yoksa? <laughs> Bir anda Talon O T P olmamız yok mu peki?
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Oha yok oldu lavuk. Bir tane vurabilseydim ona çok iyi olacaktı. Çat. Oha oğlum Twitch'in pentası var.
Twitch var ya, penta atacaktı neredeyse.
Bıçak sırtında.
O Twitch'i nasıl durduracağız hiçbir fikrim yok. Rakip botu öyle bir intlemişler ki adam support Yasuo'yla lane'i kazandırıp oyunu taşıyorlar. İnanılmaz ya. Böyle bir bot diff hayatımda görmedim ben abi. Adamlar troll pick'le bot diff atıyor. Yani bizim ne zaman işe yarayacak?
Buradan sağ çıkamazlar.
Akali hiç bilmiyor hero'sunu. First time Akali muhtemelen. Çocuk hiç bilmiyor ya hero'yu. Bir e, şey kasmış Aatrox. Aatrox. O da çok hakim değil gibi hero'ya hissettim arkadaşlar.
Bana ters gitme.
Umarım yardım eder de kazanırız. O Yasuo'yu tutun oğlum. Adam inhibitörü almış. Alo. O inhibitörü sakın verme lan.
Kimlere sadık olduğun umurumda değil.
Oğlum orada da iki kill var. Bak bana base attırdım. İnhibitör düşüyordu.
Çocuk oyuncağı.
on bir canı kalmış. Ee, Serilla'yı da tamamlayayım. Full item'im arkadaşlar. Dakika on beşte full item olduk. Muazzam bir gold kastım abi oyun da.
Sadece aptallar onur için can verir.
Ve iyi de kill topladık. Şu an var ya one shot direkt ya moruk. Hatta alan hasarı vurabilirsem iki kişiye one shot atma ihtimalim var arkadaşlar.
Çeliğin tadına bak.
Rakip bir arada kalırsa mesela Zyra ile Twitch'i yan yana yakalarsam uçururum.
Asla taviz vermem.
Size öyle söyleyeyim. Şuraya bir destek atın. Bak iki kişi geliyorlar. Bunları kesersek ejderi alırız. Oğlum niye kimse gelmiyor buraya? Aatrox'un tanklaması lazım fight'ı. Benim onun arkan, arkasından girmem lazım. Arkadaşlar suikastçıyla engage atılmaz.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Front'u birinin yapması gerekiyor. Bir destek olun kardeşinize. Taşıyacak maçı baba. Abi bak adamlar arkamızdan geliyor oğlum.
Bıçak.
İlerleye dön. İlerle, ilerle, ilerle. Geliyorum. Kes bunu. Flash attı. Oha!
Neşemiz kaçmasın.
Görünmezken attı ultiyi, gördünüz mü? Diğerlerini attı, bana da saydı. Kaç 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 kaç. Oğlum flash milash atıyor bunlar, hayırdır ya.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Zyra var ya bana acayip bilenmiş çocuk. Şu Zyra'ya bir anda one shot atsam ölür müyüm?
Kimlere sadık olduğun umurumda değil.
Ya arkadaşlar bak şu shutdown'ı vermek istemiyorum. Beni çıldırtacaklar. Geldi buna.
Zyra da burada. Yat lan aşağı. Artist seni. Artistlik yapıyordun. Aa, ejder. Ejder kayboldu. Süresi bitmiş. What the fuck? O ejderi alsam müthiş olurdu. Alevdi lan o. Abi bir salise. Böyle bir timing mi var arkadaşlar? Timinglerim harbi evlere şenlik. Şu Zhonya'ya bir geçeyim. Zhonya'ya niye çıkıyorum arkadaşlar?
Sadece aptallar onun için can verir.
Shutdown'u vermemek için. Protobelt'ten Zhonya'ya dönüş yaptım. Ee, Roket kemer de iyi gidiyor bu hero'ya ya bence. Ama Efsun'u değiştireceğiz. Gold'da zaten problemimiz yok. T P, Zhonya, Protobelt bakacağız duruma göre. Ne gerekiyorsa onu çekeceğiz.
Buradan sağ çıkamazlar.
Bak bak bak. Kadime girecek bunlar, gel. Oğlum Nilas Vektör atıyor da iki kişi var orada. Üç kişi burada o zaman. Yasuo'yu gördüm. Riven burada. Twitch. Canı altı bin.
Asla taviz vermem.
Şu bir. Devam devam devam. Zhonya. Şu iki. Oy. O her şeyi doçluyor Talon. Talon Mechanics.
Hadi bu işi.
Penta var lan burada. Oğlum ultim gel artık ulti. Şunu W ile çalar mıyım? Smite'ım da yok ki. Ultim. Smite'ım olsa girecektim arkadaşlar. Ölü. Ya ölmem word değil de. Smite'ım olsa ultiyle girip o kadimi çalsam.
Nelere sadık olduğun umurumda.
Ya işte hayal ettim ama smite yok. Smite olmadan yapamam o hareketi. Çalıp ölsem word. Öyle söyleyeyim. Shutdown vereceksin abi diyeceksiniz ama sorun değil.
Bıçak sırtında. Kılıcımı kemikleriyle giyeceğim.
Beni görüyorlar mı? Oğlum direkt flash attı bu çocuk. Oha. Kadimi unuttum ya. Çocukta kadim var.
Görevi bir.
Kadim olmasa keserdim onu da. Yetmedi hasarım arkadaşlar. Yasuo çok... Ya bu yeni itemler çok bozuk moruk. Ne çıkmış o, evet. Yasuo arkadaşlar, Yasuo'ya bir şey yapamıyor gibi ya. Yasuo doğru build kasmış. Hani benim zırh build'im yok. Yani de, zırhım ve canım yok. Full hasar gittik. Adamın bir ton canı zırhı var. Yapacak bir şey yok. Hero farkı. Shutdown'u vermem çok kötü oldu. Kadimi verdik, oyunu verdik hatta. Ben ölürsem oyun biterdi. Ve oyun bitti gibi. Ölürsek video biter arkadaşlar. T P atacağım oraya. Oyuna bakayım. Oy, T P atıp Şşş. Adamı
Bıçaklarım kalbine giden yolu er ya da geç bulacak.
aldık moruk.
Oğlum bana ne sövüyordur şimdi. Kelimi çaldı diye.
Sadece aptallar onur için can verir.
Ya artık golda ihtiyacı yok ki kimsenin. Ben beş dakika önce full item oldum. Aha. Yakala o Zyra'yı. Oğlum şu Zyra'nın pasif bir alın sırtından ya. Aha.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Oha oğlum bu hasar ne? Twitch, Twitch, Twitch focus, Twitch focus. Oğlum. Oy öldü, çok iyi, çok iyi. Base atayım. Oğlum minyonlar oyunu bitiriyor. Hayır minyonlar. Vurmayın Nexus'a. Oğlum ne kadar minyon geldi oradan.
Asla taviz vermem.
Base atmasam minyonlar oyunu bitirecek bu arada.
Çeliğin tadına bak.
Abi şu inhibi açtı. Ya botun hiç kule alamayıp üç kule vermesi normal mi sizce ya arkadaşlar?
Bana ters gitme.
Oğlum nasıl öldünüz siz orada? Adamlar barona girecek. Benim smite'ım yok. Alo. Barona girmezler. Umarım giriyorlar. Yapacak bir şey yok ki. Gitsem mi? Yetişir miyim?
Kimlere sadık olduğun umurumda değil.
Smite'ım dönüyor. Yetişir miyim arkadaşlar? Görüş yok.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Of!
Bıçak sırtın.
Yatın lan aşağı. Oha. Oğlum Riven bile beni kesiyor. Oğlum ne oynadım lan orayı?
Buradan sağ çıkamazlar.
Base atacağım. Oha ne kadar hızlı geldi. Ultim dönmüştü. Abi şuradan çıkabilsem müthiş olacaktı. Oğlum Baron'u var ya. Harbi yok ettik lan orayı. Lan ben daha bu oyunu kazanmak için ne yapabilirim? Siz söyleyin arkadaşlar. Bir oyun kazanabilmek için ne yapılması gerekiyor? Konuşamıyorum artık. Bu oyunu kaybedersek var ya harbiden bu oyuna bütün inancımı yitiririm. Oğlum baron buff'ımız var, yine kazanamıyoruz. Kadimi al oyunu bitir. Kadimi al oyunu bitir moruk. Kadime T P atarım ama gerek var mı T P'ye? Bence yok. T P'yi geri ver.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Zhonya'ya geçtim. Oğlum T P'yi verdim. Fight çıktı, kafayı yersin. Geliyorum lan oraya, ölmeyin sakın. Keselim bunları.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Sen mi yat oğlum aşağı. Şu Yasuo harbiden
Asla taviz vermem.
bebeleri oyun oynatmıyor.
Kalbine giden yolu er ya da geç bulacak.
Oğlum bu çar.
Hayır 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 hayır. Twitch'in geleceğini öngöremedim. Twitch'i kesermişim ya.
Sadece aptallar onur için can verir.
Ultiyi bekletseydim Twitch'e. Şuradan bir protobelt yapalım. Base'ini boz Twitch'in. Base'ini boz sana oğlum. Twitch gel lan buraya. beş saniye ultim. Hadi oğlum ulti. Gel artık.
Bana ters gitme.
Bak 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 hareketlere bak. Riven Mechanics. Yatın lan aşağı. Fareler size. Oğlum bu talon kimmiş tam böyle? Bu talon bir tık kalın bir talon arkadaşlar. Bu talonu size şöyle söyleyeyim. Yani bu kadar erken bu kadar iyi oynayan bir talon gördünüz mü siz? Yeni hero'yla.
Sadece aptallar onur için can verir.
Şu bir. Sonya bastı olur gibi. Şu iki. Gel bakalım buraya Yasuo, sana var ya. Sana oyun yok. Yat lan aşağı. Al hemen kademi. Smite'ım yok. Oo, smite'ım yok. Kim doğuyor? Riven artı Twitch doğuyor. Onlar yetişemez ki buraya. Değil mi lan? Yetişemez onlar, evet. Daha yeni doğdular. Yine de ben şöyle son vuruş bekleyeyim ha.
Çeliğin tadına bak.
Ee, hemen Baron'a gel. Hemen Baron'a gel. üç kişi ölür rakipte. Ama şu minyonları kim itecek abi? Bu minyonların itilmesi lazım. Oğlum niye top pushluyor o eşekler? La şu Baron'a gelin de. Baron alırsak oyun bizim arkadaşlar. Ama Baron'u alamıyoruz.
Asla taviz verme.
Gelen yok. Abi Nilah şurada olsa Baron'u alacağız. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Oğlum bu beni nereden görüyor?
İsimsizler mezarlığına bir ceset.
Artık gözüm açıldı.
Yat lan aşağı. O beni nereden gördü? Ward mu varmış ormanda?
Buradan sağ çıkamazlar.
Kanka oraya ben giremem. Çıkman lazım. Sen ne yapıyorsun tek başına ya? Lan kadim buff boşuna gitti. Abi bizim A F K'mız mı var?
Bana ters
Niye oynamıyor bu sal... Blitzcrank base'de bekliyor. Kadim buff boşuna gidiyor şu an.
kılıcımı bilekleriyle bileceğim.
Fare gel lan buraya. Ananı satayım. O da ölmedi. Tek yedim.
Minyonlar bitirin lan oyunu. Minyona da yetiştiler. T P'ye geçtim. Yok abi bu, bu takımla imkansız ya. Lan Hero'nun sınırlarını zorluyorum. Sınırlarını. Yeni Hero. otuz kilim oldu arkadaşlar. Şaka değil bak, dakika, dakika başına kilo ortalamam var. yirmi yedi dakikada yirmi yedi kill ne demek ya yeni Hero'yla bir de. Oğlum Hero çok güçlü bu arada. İnanılmaz bir potansiyel var. Ama oyun dinamikleri oyunu taşımama izin vermiyor. İmkansız gibi bir şey ya oyun kazanmak. T P atacağım oraya lan ben de. iki saniye. Oyna bakayım, oyna bakayım. Şu bir. Blitz'e bak, Blitz'e bak, Blitz'e bak, daha yeni geliyor.
Bıçaklarım kalbine giden yolu er ya da geç bulacak.
Aha, base atıyor. Aa, minyonlar bitirdi. Minyonu tutamadı Akali. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videomu beğendiyse kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.